Arkadaşlar bugün size ruhunuzu nasıl yenilersiniz? İçinizde bir kasvet var. Enerjiniz tükenmiş. Hiçbir şey yapmak canınız istemiyor. Keyifsizsiniz. Bir silkelenmeye ihtiyacınız var. Demek ki ruhunuzu yenilemeye ihtiyacınız var. Tamam da hocam biz bunu yaşıyoruz. Bu konuda ne yapabiliriz? Size bununla ilgili 4 tane ipucu veriyorum. Yapın bunu, bir yenilenme içerisine girersiniz. Faydalı mı? Faydalı. Uygulayın, göreceksiniz. Nedir bunlar? 1. Size ne yapmak iyi gelir? Ne yaparsan mutlu oluyorsun? Ne sana keyif veriyor? Her şeyi bırak, onu yap. Bu bir yiyecek, bir mekan, uyku bile olur. Al yastığını yat şöyle. Ya da yap kahveni. Kahve içmek. Hocam bahçede oturuyorum, kahve içmek iyi geliyor. Al kahveni iç. Ne iyi geliyor sana? Bu seni tedavi edecek. Her şeyi olduğu gibi bırak. Önce seni mutlu eden neyse onu yap. 2. Eskimiş ne kadar eşya varsa çıkar. Şöyle bir bak, onları ver gitsin. Kullanmıyorsun. Durur belki işime yarar. Yaramaz. Eskimiş ne varsa at hayatından çıkar. Çıkardığın her eşyayla beraber hafifleyeceksin. Hocam dünya para ödedik ona. Ödedin ama kullanmıyorsun artık. Kullanmadığın her şey sana ağırlık katar. Pratik ol. Pratikte kullandığın ne varsa az öz yanında tut. Diğerlerini gönder. Ne kadar çok verirsen o kadar çok dinlenirsin. Ruhun dinlenir. Bak ben söylüyorum. İster yap ister yapma. 3. Bozulmuş elektronik alet, fırın, lamba, elektrik ne varsa hayatınızda bozulmuş ne varsa tamir ettirin. Bozuk bir şey tutmayın. O bozuk şeyler de orada bir şekilde size rahatsızlık veriyor. Gerek yok. Yaptır ya da ver gitsin. Bozulmuş insanlar var hocam. Beni rahatsız eden, tamir edemediğim. Vallahi onları gönder diyemem. Ama bu tarzda insanlar varsa bunlar da ruhuna ağırlık verir. Bunu da söylemek lazım. 4. Kendinize hedef çizelgeleri oluşturun.
Günlük, aylık, yıllık ve yaptığınız, elde ettiğiniz her güzel şey için ödüllendirin kendinizi. Gerçekten insanların hedeflerine ulaşması, hedefleriyle beraber mutlu olmalarını sağlıyor. Hedeflerine ulaştıkça yaşam enerjileri artıyor. Onun için kendinize hedefler koyun. O hedeflerinize ulaştıkça da ödüllendirin kendinizi. Bu 4 madde, sadece bu 4 madde bakın, yapabilseniz ruhunuzda bir yenilenme hissedersiniz. Hayatınız şu ankinden daha dinamik, daha iyi noktaya gelir. Ben bunu denedim. Kendi hayatımda işe yaradığını gördüm. Ve hayatımda deneyen dostlarımın da işe yaradığını gördüm. Sizler de deneyin. Videomu beğendiyseniz WhatsApp'ta dostlarınızla paylaşın. Herkes öyle yapıyormuş. Çok mutlu etti bu beni. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.